Merhaba arkadaşlar. Oyuncu Panda kanalına hoş geldiniz. Bugün Spike'la oynayacağım. Şöyle bir rahatsız etmemeye alalım. İkili girelim. Spike'la yargı dağıtacağız. Bugün sadece Spike'la oynayacağız bu videoda. Yanıma Crow geldi. Crow, ben aşağıdaki kutuyu alayım. Aşağıda Leon var. Arkadaşlar aşağıdan bir ufak beğenirseniz çok sevinirim. Ufaktan beğenirseniz çok sevinirim. Öldüm. Arkadaşlar çok özür diliyorum. Crow öldü galiba. Tüh be. Arkadaşlar çok çok özür diliyorum. Crow gel, bir kere daha oynayalım. Tamam. Arkadaşlar güzel güzel video çekeceğiz. Çekeceğim. Her zaman video atıyorum zaten. Bir 10 beğeni falan gelir mi ya? Onu da çok görmeyin. 10 beğeni gelsin bence. 5 aboneyiz. Yeni açtığım için sizlerle büyük bir yerlere geleceğiz. Sen ne yapıyorsun? Geldi bizim enerjilerimizi. Onlar da bizim. <laughs> Biz çalıyoruz ya. Adam bize topluyor, öldürüyor. Ama biz de canlı zaten. Spike Max. Aksesuarı var. Bir tane yıldız gücü var. Gübreliydi galiba. Unuttum da yıldız gücünün ismini. Nita hadi bak. Nita'nlayız. Ben de şu B'yi alayım. Aa, B'yi aldılar. Teşekkür ederim. Sen nereden kaçıyorsun oğlum? El Primo ya. Birinci olmak mı istiyorsun? Olamazsın. Biz olacağız daha. Ya kötü, kötü attım. Kaçtı adam. Win. Arkadaşlar bir winimiz var.
Arkadaşlar kuzenimin kanalına da abone olmayı unutmayın. Her şey içinde TV. Ona da abone olun. Kanalımıza gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Böyle. Böyle. Gelen herkes kıdemli yapıyoruz arkadaşlar. Yanlışla durdurdum. Kuzenimin klanı da var. Ona da gidebilirsiniz. Böyle. Kuzenim klanında King Stars. Ona da gidebilirsiniz. Şöyle çıkalım. Spike'la oynayalım. 13.000 kupaya gelince mega kutusunu videoda açacağım. Kuzenim de Sprout çıkartmış yan hesabına. Hayırlı olsun. Bana da çıkar mı acaba arkadaşlar? Büyük ihtimal çıkmaz da. Belki çıkabilir. Hoppa gel buraya Spike. Arkadaşlar biraz kötü oynuyorum. Kusura bakmayın. Şunu basalım, hop. Shelly. Sen bir tane vurdun öldü. Bu ne yapıyorsun? Bak gel. Yakaladık oğlum seni. Yavaşlatıyor bu ulti. Can veriyor. Gübreliydi galiba. Can veriyor. Ultiden. El Primo. Yine win gelir mi? Gelebilir. Bence gelebilir. Şunları da aldık mı? Hop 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 hop. Uy, win galiba. Pardon. Gel. Gel kardeşim. Gel buraya. Win. Arkadaşlar iki tane maç daha atalım. Sonra videomuzu kapatalım. Arkadaşlar abone olun. Ailemiz büyüsün. Abone olmazsanız hiçbir yere gelemeyiz arkadaşlar. Beğenin. Bir de aşağıdan beğenirseniz sevinirim. Kuzenim de her zaman video atıyor. Onun kanalına gidip izleyebilirsiniz. Penny gel buraya canım.
Arkadaşlar, Spike bana kadar kaç kupada çıktıydı? Tam hatırlasam 2000 miydi, 3000 mi? 500 kupada falan çıktıydı. 7000 de olabilir. 7000 ya da 500 kupada çıkmış olabilir. Leon'da 9000 kupada çıktıydı. Kuzenim bize gelmişti. Mega vardı. 9000 megası. Bastık, hiçbir şey çıkmaz dedik. 6 yazdı. Bir şan benim şansıma, kuzenlerimin şansına bir bastık, Leon çıktı. Bir çıldırıyoruz ha. Bizi görseniz arkadaşlar. Yanlış attım. Öldüm. Kanka.